Merhabalar efendim, sevgili dostlarımız, değerli takipçilerimiz. Nasılsınız efendim? Her şey yolundadır inşallah. Bizim için yolunda efendim. Teşekkür ederiz. Güzel bir yaz ayı inşallah bizleri bekliyor. Çok güzel havalar iyi gidiyor. Mayıs ayına girdik. Şimdilik her şey yolunda efendim. Şimdi kartları açınca da Mayıs ayında daha ne kadar yoluna girecek göreceğiz hep birlikte değerli dostlarım. Koç burcu için kartlarımı karmaya başlıyorum. 2021 Mayıs ayı Koç burcu genel yorumunu, mesajlarını almak üzere kartlarımızı karıyoruz. Bakalım neler neler olacak. Sevgili dostlarım, şimdi gözlük takmam dolayısıyla karşıdaki ışığın şeyleri cama vuruyor. Bundan dolayı rahatsız olduğunu belirten bazı izleyicilerimiz olmuş. Özür dileriz ama yani elimizden geldiği <laughs> kadar hani rahatsız etmeyecek şekilde durmaya çalışıyorum ama bu gözlüğü takmadan da maalesef olmuyor. Kusura bakmayınız. Birazcık idare edin artık. Şu anda yapacak bir şey yok efendim. Evet. Gayet güzel. Kupa sevgili koçlar. Her şey yoluna giriyor değerli koçlar. Mayıs ayı sizler için şans, bolluk, bereket getiriyor ve Mayıs ayından itibaren kaderiniz değişiyor değerli dostlarım. Aklınızda, fikrinizde, zihninizde, gönlünüzde, kalbinizde her ne varsa lütfen dikkat edin. Çünkü gerçekleşme olasılığı Mayıs ayı içerisinde sizler için çok ama çok yüksek. Çünkü biliyorsunuz evren her zaman evet der. Ve dolayısıyla aklınızdan, zihninizden, fikrinizden, gönlünüzden, kalbinizden, içinizden <laughs> geçirdiğiniz her şey evrene bir dilek ve istek olarak gidiyor ve pozitif olarak cevaplanıyor. Aman diyeyim, dikkat edin. Maddi olarak gerçekten çok büyük güzel kazançlar var. İstediğiniz şeylerin olma olasılığı çok yüksek. Gireceğiniz ihalelerden başarıyla çıkma olasılığınız çok yüksek.
Onun dışında işte parayla pulla ilgili ne bileyim işte oynadığınız bir takım işte borsa vesaire gibi hani kazanç getirecek yatırımlarınız varsa o konularda şanslısınız efendim, iyi gidiyor. Hem ben şanslısınız dedim diye de lütfen büyük büyük risklere girip de işte Aşiyan Hanım böyle demişti onun yüzünden oldu gibi bir şey de söz konusu olmasın. Bunlar sadece tahmin oyunlarıdır efendim. Lütfen kazancınızı ve riskinizi hesaplayarak, göz önüne alarak yapmak istediğiniz şeylerle alakalı adımlar atın, olur mu? Ve efendim öyle güzel kazançlar olacak ki hatta bu kazancınızı dengeli bir şekilde işte kendi geleceğiniz için yatırım, günlük ve özel ihtiyaçlarınız için ayırıp sevdikleriniz için de onlarla sevdiklerinizle paylaştıktan sonra hatta ve hatta ihtiyacı olanlara yardım amaçlı olarak da kullanacaksınız bu parayı değerli dostlarım. Gayet güzel, her şey yolunda genel anlamda. Peki işle ilgili, parayla ilgili neler söylüyor bir bakalım. Hani zaten onu genel yorumlarda neredeyse anlattık gibi bir şey oldu ama açıyoruz yine de tabii ki. Şimdi evet sevgili dostlar, önünüze gelecek bir karar verme aşaması olacak. Aslında bu karar verme aşaması geçtiğimiz aylarda da sizler için söz konusuymuş. Fakat hep ertelemişsiniz. Karar vermekten kaçmışsınız. Neye karar vereceğinizi bilmediğiniz için hep kaçmışsınız ama artık kaçmayın. Çünkü kaçtığınız ve ertelediğiniz her şey değerli dostlarım genele yansır. Genele yansımak ne demek? Siz sadece sanırsınız ki o korktuğunuz şey her neyse, işte şu an gündeminizde o ertelediğiniz şey neyse siz sadece onu ertelediğinizi zannedersiniz ama maalesef bu genele yansır. Genel bir erteleme söz konusu olur hayatınızda. Çünkü çekim kuvveti var biliyorsunuz. Her şey birbirini, aynı şeyler birbirini çekiyorlar. Çekim yasasından dolayı değerli dostlarım. Ve dolayısıyla sizler genel olarak hayatı ertelemeye başlarsınız bir süre sonra. O yüzden değerli dostlarım lütfen artık ertelemeyi bırakın. Riske girin. Riske girin derken şunu söylemeye çalışıyorum. Hani risk ne olursa olsun kaybedeceğinizi de bilseniz girin gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Zaten konu sadece parayla da ilgili olmayabilir bu karar vermeniz gereken şey. Sonucu muhtemelen güzel olacak bir şeyi için adımlar atın. Zaten risk olmadan başarı Daha doğrusu büyük başarılar söz konusu olamıyor maalesef. O yüzden ufak tefek riskleri göze alarak adımlar atmaya başlarsanız hiç fena olmaz ve ertelemeyi bırakmanız gerekiyor. Çünkü bu artık yavaş yavaş o şeyi ertelemekten artık hayatınızın genelini ertelemeye doğru gitmeye başlamış değerli dostlarım. O yüzden lütfen ama lütfen dikkat edin. Araştırın, sorun, soruşturun. Bu konuların işte konu her neyse o konuyla ilgili uzmanlara danışın. Kendi başınıza tabii ki karar vermeyin ve çok çok önemli bir kararsa bu eğer ki ertelediğinize göre ve karar veremediğinize göre de önemli bir şey olsa gerek. Danışın, soruşun, sorun, soruşturun. Mesela bir evlilik adımı atmaya karar veremiyorsanız eğer, evlenmeyi istediğiniz kişi kimse onu karşınıza alın, oturun, konuşun. Gerekli her şeyleri paylaşın onunla. Nelerden korktuğunuzu, nelerden korkmadığınızı anlatın. Bence oturun, aklınızdakileri güvenle ifade ederek hem siz de bu şekilde zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi de dengelemeye başlarsınız, biliyor musunuz? Yani oradan alacağınız cevaplar sizi rahatlatır. Araştırma yaptıktan sonra en azından neye karar vereceğinizi iyi bilirsiniz. Yani araştırdıktan sonra baktınız ki risk çok yüksek, o zaman tamamen vazgeçersiniz. Baktınız ki iyiye gidecek bir şeyler var, o zaman üstüne gidersiniz değerli dostlarım. Biraz da kartlarımız size meditasyon yapmanızı öneriyorlar. Meditasyon sırasında öncesinde meditasyona başlarken konu her neyse onunla ilgili olarak Allah'tan yardım isteyin. Sevgili Allah'ım, sana geldim. Her şeye kadir olan Yüce Tanrım. Bu konuyla ilgili riskleri, olması gereken her neyse karar vermem, benim ve bütün hayrına karar vermem gereken yer ne tarafsa, hangi yöne doğru karar vermem gerekiyorsa onu bana göster diyerek niyet edip öyle meditasyon yapın. Ondan sonrasında bayağı güzel sonuçlar alacağınız konusunda mesajları var kartlarımızın sizlere diyerek aşk ve ilişkilerle ilgili bakalım neler neler mesajlarımız nelermiş bakalım. Değerli dostlarım, karşınızda Beğendiğiniz, hoşlandığınız, çevrenizde birileri varsa lütfen ona gidip duygularınızı açın. Hiç çekinmeyin, korkmayın. Bu duygular gerçek ve yaşanmaya değer çünkü değerli dostlarım. Enerjiniz yüksek, karşı tarafında enerjisi yüksek ki sizin enerjileriniz o frekansta, aynı frekansta birleşmiş. Lütfen kalbinizi açın. Eğer karşı tarafta bir şey görüyorsanız, mesela sizden etkilendiğini belli eden birileri var etrafınızda. Sizin de ona karşı varsa lütfen gidip siz açılın. Hiç çekinmeyin, çekinmeye gerek yok. Ve kalbinizin ve ruhunuzun Mayıs ayı içerisinde neşeyle şarkı söylemesine izin verin değerli dostlarım. Sizin için aşk ve ilişkilerle ilgili de güzel enerjiler söz konusu. Adım attığınız her şeyin pozitif olarak gerçekleşme olasılığı çok yüksek. O yüzden hani yine de hiç sorgusuz sualsiz adım atmayın ama hani bunlara tamamen körü körüne de inanmayın ama böyle güzel enerjiler söz konusu. Ona göre hani riskleri, adımlarınızı ona göre atın diyorum değerli dostlarım. Sağlıkla ilgili bakalım neler söyleyecek bize kartlarımız. Koç burçları sağlıkla ilgili neler neler, hangi mesajları alacak? Ah, iki tane oldu. Yolunuz açık değerli dostlarım. Sevgiyle ilerleyin. Enerjiniz yüksek. Sağlıkla ilgili sorduğunuz soruların cevabı da evet değerli dostlarım. Bu sorular nasıl sorular oluyor genelde? Şu sorundan kurtulacak mıyım? Bu geçecek mi? İyileşecek miyim? Sağlığıma kavuşacak mıyım? Gibi sorular sorarız. Dilekler, öyle dileklerde bulunuruz. Sorunuzun cevabı evet efendim. Lütfen ama hani neden olmuyor, niye olmuyor demek yerine sabırla bekleyiniz ve kendinizi pozitife, olumluya açınız değerli dostlarım ve sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, lütfen kanalımıza abone olunuz. Kanalımızdaki videoların hepsini izlemenizi öneriyoruz. 250 civarında videolarımız var, çeşitli videolar. Bunların hepsi kartlarla ilgili değil, tarot yorumları değil. Bizim kişisel gelişim kanalıyız biz efendim. Dolayısıyla kişisel gelişimin yanı sıra fiziksel <laughs> gelişim, ondan sonra kişisel bakım ve öneri videolarımız da var. Hayatı kolaylaştıran videolar diyoruz biz bunlara. Hayatı kolaylaştıran videolarımız da var efendim. Kanalımızın içine girip videolarımıza baktığınızda zaten bunlara şahit olacaksınız değerli dostlarım. Destekleriniz bizim için önemli efendim. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenirseniz çok seviniriz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.